Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle El Kızı dizisinde çekimden evvel senaryonun okuma provasıyla karşınızdayım. Herkese iyi ve güzel seyirler. Gördüğünüz gibi filmin ta en başından beri tüm oyuncular birliktedir ve çok samimi görünürler. Ve her biri birbirinden değerli sanatçılardır. Videomuzu beğendinizse kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.